Türkiye eğitim sistemi versus dünyanın en iyi eğitim sistemi olarak seçilen Finlandiya arasındaki farkları söyleyelim. Türkiye'de ödev var ve ödev okullara göre değişiyor. Mesela bir okul beş sayfa verir, bir okul dokuz sayfa verir, bir okulda on beş sayfa, bir okulda iki sayfa, hiç sayfa vermez. Ancak hiç sayfa vermeyen nadiren görünür. Finlandiya'da ödev diye bir şey yok. Türkiye'de sınav var ama yedi yaşına giriyorlar. Yani sınava girmek için henüz erken. Finlandiya'da sınav var ve sınava ilk sınava on altı yaşlarında giriyorlar. Ve sınavlar meslek seçimi üzerine olunuyor. Türkiye'de okullar hapishane, Finlandiya'daki okullar ise eve benziyor. Türkiye'de öğrenciler öğretmenleri tehdit olarak görüyor. Mesela bir hikayemi anlatayım arkadaşlar. Ben mesela bir keresinde öğretmenim şaka yapmıştım. Öğretmen de ben de senin as- ben senin askerlik arkadaşın mıyım dedi. Finlandiya'da öğrenciler öğretmen ilişkisinde tam bir arkadaş ilişkisi yaşıyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Türkiye okul saatinde öğrenciler altı, yedi, sekiz, dokuz saat okula gidiyorlar toplam. Ancak bu ilkokuldan liseye kadar değişir. Mesela o ilkokulda ben okula altı saat giderken bu değiştirildi ve ortaokulda ben yedi saat gidiyorum. Finlandiya'da okul saati bazı günler üç, bazı günler dört saat sürer. Ve bu ara yemeği, teneffüslerde dahil. Mutluluk oranda Türkiye okullarındaki öğrenciler mutluluk oranı ve öğretmenler de bu arada mutluluk oranı orta. Ne mutlu ne mutsuz. Finlandiya'daki mutluluk oranı ise öğretmenler, öğrenciler, müdürler dahil çok mutlular. Ve bunlar da tamamen okuldan sonra hangi meslek olun, olmak istiyor? Türkiye'deki en çok istenen meslek, meslek sayılmasa da futbolcu. Finlandiya'da ise meslek sayılır öğretmencilik. Yani öğretmenlik diyelim. Türkiye'deki öğren Türkiye'deki okul ve Finlandiya'daki okul hakkında bilgileri verdim. Ve en sonunda ülkeler şimdiki ve şimdi ülkeler ne ve ülkelere anlat. Türkiye Orta Doğu'nun en güçlü ülkesidir. Ve nükleer bomba vardır Türkiye'de. Ve nükleer bombası olan dünyada bilmiyorum ama Orta Doğu'da iki ülkeden bir tanesi de Türkiye. Askeri güç olarak on birinci sırada Hiçbir şeyden, Allah dışında hiçbir şeyden korkmayan bir milletiz. Finlandiya ise İskandinavya'nın en doğusunda bulunan ülke. Rusya'yla ve İsveç'le ve Norveç'le komşudur. Yani konumu tehlikeli. Nüfusun beş milyon olmasıyla tehlike altındadır. Çünkü Rusya'nın toplam nüfusu yüz milyon, İsveç'in on milyon, Norveç'in beş milyon civarında. Yani tehlikeli bir konumda bulunuyor Finlandiya. Finlandiya çok güçsüz bir ülkedir. Askeri güç olarak da nükleer bombası yok. Görüşürüz arkadaşlar. Bir videonun da sonuna geldik. Sizlere soruyorum, sizce Türkiye eğitim sistemi mi yoksa Finlandiya eğitim sistemi mi daha güzel? Bence Finlandiya eğitim sistemi daha havalı, daha iyi.